Herkese merhaba. Bu hafta gümüş piyasasında kelimenin tam anlamıyla bir mükemmel fırtına yaklaşıyor. Bakın, bir yanda dünyayı sarsan jeopolitik şoklar var, diğer yanda ise piyasayı adeta dümdüz etmeye hazır milyarlarca dolarlık devasa bir satış duvarı. İşte bu iki dev gücün çarpışması gümüş için ne anlama geliyor? Gelin hep birlikte bakalım. Başlamadan hemen önce bu tür analizleri faydalı buluyorsanız desteğiniz bizim için gerçekten çok önemli. Şimdiden çok teşekkürler. Şimdi gelin bu haftayı neden tarihi olarak gördüğümüze daha yakından bakalım.
Bu alıntı durumu aslında mükemmel bir şekilde özetliyor. Yani şu an yaşadığımız şey sıradan bir piyasa dalgalanması falan değil. Son 50 yılın en karmaşık, en iç içe geçmiş olaylar zincirinden bahsediyoruz. Bu hafta yaşanacaklar finans tarihine gerçekten de bir not olarak düşebilir.
Ve bütün bu kaos daha hafta sonu dünyayı tamamen hazırlıksız yakalayan şok edici bir jeopolitik olayla fitili ateşledi. Her şey inanılmaz bir hızla oldu. Yani düşünsenize, sadece birkaç saat içinde bir ülkenin devlet başkanı yakalanıyor ve bu haber piyasalar için tam bir şok dalgası etkisi yaratıyor. Zaten finansal piyasaların en sevmediği, en nefret ettiği şey belirsizliktir. Ve bu olay belirsizlik ibresini resmen kırdı geçti. Pazartesi sabahı piyasalar açıldığında herkesin aklında tek bir soru olacak. Peki şimdi ne olacak?
İşte bu tablo olayın yarattığı finansal tsunamiyi anlamak için kilit nokta. Bir devlet başkanının yakalanması piyasalarda 3 ana reaksiyonu tetikliyor. 1. Jeopolitik risk anında tavan yapıyor. 2. Petrodolar dinamikleri altüst oluyor ve 3. Ticaret savaşı korkusu yeniden alevleniyor. Bu üçünün de yatırımcıları ittiği tek bir yön var: altın ve gümüş gibi güvenli limanlar. Dolayısıyla gümüşe olan talep patlaması göreceğimiz ilk ve en güçlü etki olacak.
Tam dünya Venezuela'ya odaklanmışken arka planda bir başka kriz, daha yapısal bir kriz sessizce büyüyor ve yangına adeta körükle gidiyordu. Şimdi gelelim konunun diğer ve belki de çok daha önemli olan boyutuna. Çin'in bu yeni ihracat rejimi var ya, bu küresel tedarik zincirinde oyunun kurallarını resmen baştan yazıyor. Bu artık basit bir ticaret düzenlemesi değil. Bu, gümüşün Çin tarafından stratejik bir silah olarak kullanılacağının ilanıdır. Nokta.
Bu grafik, Çin'in elindeki gücün boyutunu çok net bir şekilde gösteriyor. Küresel rafine gümüş arzının neredeyse üçte ikisini kontrol etmek ne demek biliyor musunuz? Yeşil enerjiden yapay zekaya, geleceğin bütün teknolojileri için hayati olan bir metalin vanasını elinde tutmak demek. Bu, pazarlık masasında inanılmaz bir koz.
Ve şunu anlamak çok ama çok önemli, bu kriz bir gecede ortaya çıkmadı. Gümüş piyasası tam 5 senedir arz açığı veriyor. Yani talep arzı sürekli olarak aşıyor. Çin'in bu son hamlesi zaten gerim gerim gerilmiş olan ipi artık kopma noktasına getirdi. Depolar boşalırken talep artmaya devam ediyor, işte durum bu kadar net.
Peki bir sonraki adıma geçelim. Tüm bu faktörler bir araya gelince analistlerin gümüş fiyatlarında yükseliş bekleyenler için neden mükemmel fırtına dediğini görelim.
İşte karşınızda boğaların mükemmel fırtınası. Jeopolitik kriz, arzın Çin tarafından boğazlanması, zaten var olan yapısal açık ve üzerine bir de rekor kıran endüstriyel talep. Bakın, bu dört devasa gücün her biri tek başına bile piyasayı sarsmaya yeterken, dördünün aynı anda birleşmesi eşi benzeri görülmemiş bir yukarı yönlü baskı yaratıyor.
Ama tam da bu yükseliş senaryosu artık kaçınılmaz gibi görünürken bir anda sahneye devasa bir karşıt güç çıkıyor. Her şeyi gölgede bırakabilecek tamamen teknik bir olay.
Şimdi karşımızdaki bu güç ne piyasa hissiyatıyla ilgili ne de temel verilerle. Bu tamamen milyarlarca dolarlık pasif yatırım fonlarının o soğuk, katı ve otomatik işleyen kurallarıyla ilgili bir durum. Yani burada duygulara, beklentilere yer yok. Sadece algoritmalar ve zorunlu emirler var.
İşte bu tablodaki rakamlar fırtınanın diğer yüzünü, yani karanlık yüzünü gösteriyor. Gümüş geçtiğimiz yıl o kadar iyi bir performans sergiledi ki bu dev endeks fonları için adeta bir sorun haline geldi. Kuralları gereği endeksteki ağırlığını azaltmak zorundalar. Bu bir eğer veya belki değil, bu otomatik bir emir. Sadece bir hafta içinde piyasaya yaklaşık 5 milyar dolarlık gümüş satılmak zorunda.
İşte bu haftanın ana savaşı, ana hikayesi tam olarak bu. Temel verilere ve dünya gündemindeki krize bakan boğalar, karşılarında ise algoritmalara ve kurallara uymak zorunda olan mekanik ayılar. Yani bir tarafta insan faktörü, korku ve panik alımları var, diğer tarafta ise milyarlarca dolarlık otomatik satış emirleri. Kim daha güçlü çıkacak?
Kısacası bu iki devasa güç bu hafta piyasada kafa kafaya çarpışacak. Peki bu savaşı izlerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? İşte önümüzdeki günlerin kilit seviyeleri. Savaşın gidişatını anlamak için bu üç seviye hayati önem taşıyor. 72.42 dolar ana savaş alanı. Eğer fiyatlar bunun üzerinde kalmayı başarırsa boğalar, altına inerse de ayılar kontrolü ele geçiriyor demektir. 72.89 dolar ilk büyük direnç noktası, 72.09 ise düşüşe karşı son kale. Bu hafta inanın her bir kuruş bu devasa mücadelenin bir parçası olacak.
Ve işte o asıl soru. Bu tarihi kapışmayı kim kazanacak? Krizden ve korkudan beslenen jeopolitik alıcılar mı, yoksa karşılarına dikilen o 5 milyar dolarlık satış duvarını ören teknik satıcılar mı? Cevap bu hafta grafiklere yazılacak. Gözünüzü piyasadan bir an bile ayırmayın.